Jurnallerin Tahkik Raporları bin sekiz yüz doksan bir bin sekiz yüz doksan üç. Hazırlayan Raşit Gündoğdu. Mabeyincilerden Lütfi Ağa'nın idaresi altında saraya bağlı istihbarat tahkik elemanı olarak çalışan Kırımizade Mehmet Neşet Efendi tarafından bin sekiz yüz doksan bir bin sekiz yüz doksan üç yılları arasında Sultan ikinci. Abdülhamit'e verilen istihbaratın tahkik raporlarından oluşan eser bir döneme ışık tutuyor. Cem Sultan, Rönesans Avrupa'sında tutsak bir şehzade. Yazar John Freely, kardeşi Bayezid'le tutuştuğu taht kavgasını kaybedince iktidar iddiasını sürdürmek amacıyla batıya sığınan ve sürgüne razı olan Cem Sultan'ın yaşam öyküsüne ışık tutuyor. Milli Şef Dönemi, Türkiye Cumhuriyeti Tarihi üç, bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk beş. Yazar Mahmut Goloğlu. Eser, Atatürk'ün vefatının ardından İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanlığına seçilmesiyle başlayan dönemi, dünyayı altüst eden İkinci Dünya Savaşı'nın hem ülke içindeki hem de Türkiye'nin uluslararası siyasetindeki yansımalarıyla birlikte ele alıyor. Jön Türkler ve Araplar, Osmanlıcılık, Erken Arap Milliyetçiliği ve İslamcılık, bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on sekiz. Yazar Hasan Kayalı. Eser, Arap milliyetçiliğinin başlangıcına ve gelişmesine, İkinci Meşrutiyet'in başkente ve Arap vilayetlerine getirdiği yeniliklere, Arap vilayetlerini ilgilendiren ana sorunlar üzerine İttihat ve Terakki Cemiyeti ile muhalefet arasındaki çatışmaya ışık tutuyor. Topkapı Sarayı'nda Yaşam. Yazar Santuri Ali Ufki Bey. Eser, Kırım Tatarları tarafından tutsak edildikten sonra İstanbul'da saraya katılan Polonya asıllı Santuri Ali Ufki Bey'in ağzından bin dokuz yüz altmışlarda Topkapı Sarayı'ndaki yaşama dair önemli ipuçları veriyor. Onların da yolu İ E T T'den geçti. Yazar Filiz Acar, Fatih Sultan Kar. İ E T T'nin yüz kırkıncı yılı anısına hazırlanan eserde İ E T T'li Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın yanı sıra eski tramvay şirketi hissedarı Halit Ziya Uşaklıgil, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Ferruh Bozbeyli, yazar Yaşar Kemal, Sadi Hoşses, Tuncel Kurtiz, yönetmen Memduh Ün gibi birçok ünlü ismin sicil dosyalarından çıkan ilginç evraklar ve belgeler yer alıyor. Taş Kapıdan Taç Kapıya Kapadokya. Yazar Gürsel Korat. Kapadokya kiliseleriyle Selçuklu yapıtlarını ele alan eser, iki yüz otuz dört fotoğraf ve kırk dört çizimle edebi çalışmalarının düş laboratuvarı olan Kapadokya'yı bir bilgi hazinesi olarak okurun önüne getiriyor.
Karanlık Kıta Avrupa'nın yirminci Yüzyılı. Yazar Mark Mazower. Avrupa'nın sınırlarının bugünkü haline alışıyla liberal demokrasinin, refah devletinin bugünkü nüfus ve etnik yapısının oluşumunu ele alan eser, Avrupa'nın karanlık geçmişine yeni bir perspektiften bakıyor. on dokuzuncu yüzyıldan yirminci yüzyıla modern siyasal ideolojiler. Derleyen Birsen Örs. Eserde liberalizm, muhafazakarlık, milliyetçilik, Marksizm, anarşizm, sosyal demokrasi, feminizm, faşizm ve korporatizm tarihsel bağlamları içerisine oturtup bugünle bağlantıları kurularak ele alınıyor.